Merhaba Selim. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Kapıda yapışkan mı var? Onlara mı yapıştıracaksın? At bakalım, yapıştırabilecek misin? Olmadı. Çabuk çabuk at bakayım yukarıya.
Dur.
Oo. Yine olmadı.
Dur biraz daha yaklaşayım.
Tamam, sepeti yanına al. Sepeti yanına al. Çabuk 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 çabuk. Çabuk usta.
Getirdim.
Hadi bakalım, yapabilecek misin? Basket! Kırmızı yapıştı. Olmadı. Tamam, yenisini al. Yenisini al babam. Olmadı.
Bir
Yenisini al. Yine olmadı. Uzaktan at biraz. Biraz geriden at. Onu elleme. Yenisini al, yenisini. Sepetten yenisini al.
Atayım.
Sepetten yenisini al.
Ha?
Sepetten yenisini al. Yapabilecek misin? <laughs> Öyle olmaz. Uzaktan at. Biraz uzaktan at. Yavaşça at. Yapıştı. 3 oldu. Olmadı. Yavaş at biraz. Yavaş attığın zaman yapışır. Tamam, onu bırak, yenisini al.
Yok, atayım şunu.
Hadi yavaşça at. Olmadı. Sepetten yenisini al. Evet. Yine olmadı. Yenisini al sepetten.
Bak daha koyar.
Evet. At bakalım. <laughs> Yenisini al.
O.
<laughs> Yavaş atarsan yapışır bak. Yavaş yavaş at. Sepetten yenisini al.
Dur bunu
Hadi bakalım.
olmadı.
Hadi bakalım. Yavaş atarsan olur. Sepetten yine al. Sepetten al babacığım. Bak gördün mü oluyor. Ay, aşağı düştü. Aşağıdakine yapıştı. Evet, yavaş at. Yavaş. Tamam, yenisini al. Yenisini al. Yenisini al babacığım. At bakalım yavaşça. Yavaş. Öbürünü de düşürdün.
Bir kere düştü.
İki tane düştü. Yavaş atmalısın. Yavaş atarsan olur. Başarabilirsin.
Şöyle.
Başarabilirsin. Bak gördün mü? Biraz daha yavaş. Geriye git. Yavaş. Geriye git.
Bir yiyeyim.
<laughs> Oldu.
Daha koyayım.
Hem daha yukarıya at. Tamam. Arabadan in. Arabadan in bence. Sepeti al yanına.
Abi.
Al yanına. Yavaşça at oradan. Yavaş. Olmadı.
Yapıyoruz. Bak.
Bak gördün mü? Yavaş atınca oluyor. Bak araya sıkıştı. At bakalım.
Süper kedi arabası.
Çok yukarıya attın. 1, 2, 3. Aradan geçti. <laughs>
Ben yapışmadı.
Oo. Yavaş atmalısın. Yavaş. Sert atınca düşüyor. Yavaş. Yavaş babacığım.
Yeşil.
Evet. Üstünden geçti.
Yeşil dayı.
Evet. Evet, yapıştı.
Oo, bir tane üstü.
Evet. Son. Son bir tane at bakalım. Olacak mı? Olmadı. Görüşürüz. Bay bay.